Şimdi bir iddiaydı tabii bu görüntü. Sayın Oğan diyor ki bu kadar uzun sürmesi, yani oturma düzeninden Putin'in kullandığı, seçtiği kelimeleri hitap tarzına kadar önemli. Bundan sonra gelecek açıklamadan ziyade sahada görülecek şu konuşulan bütün başlıklarda iki lider bugün ne konuştu sahadaki gelişmelerle anlayacağız. Bir iddia vardı efendim, nihayetinde Türkiye'nin konumu aktif tarafsızlık politikası izledi. Şu ana kadar o politikada son derece önemli, son derece başarılı bir yol kat etti. İşte tahıl koridoru nihayetinde dünyada bu savaş sonrasında işte çözüm adına atılabilmiş bir sorunu kapamış tek girişim Türkiye'den geldi. Şu anda Türkiye'nin konumu önemli ama Çin'e yönelik bir hamlesi var Amerika'nın Pasifik'te ki o da zaten Rusya'yı bir anlamda tamamen abluka altına almak için. Bütün bunlara karşı bir hamle hazırlığı olduğu söyleniyor Rusya ve ABD'nin. O da şöyle, şimdi ABD ne oldu? Hedefindeki iki düşman Rusya ve Çin'e karşı direkt savaşa girişmiyor. İşte Tayvan'da, Ukrayna'ydı, bölgesel birlikteliklerdi. Ne var? NATO'ya mesela çağırdı Asya Pasifik ülkelerini. AUKUS'u kurdu Amerika Birleşik Devletleri, Avustralya, Amerika Birleşik Devletleri ve İngiltere'yi yanına alarak o Pasifik'te birleşti ve Quad gibi unsurlarla bir araya geldi. Şimdi bunun karşılığında da malum BRICS var. Çin'in öncülüğünde kurulmuş olan Brezilya, Rusya, Hindistan, Çin ve Güney Afrika'dan oluşuyor. Bunlar çok kabaca 2050 yılında, tabii ki bu savaşlardan ve şu andaki kargaşadan önceki bir projeksiyon bu. Zaten bu projeksiyonun önünü kesmek için Amerika bu kadar devreye giriyor. 2050 yılında dünyanın hakimi olacak unsurlar. 5 ekonomiden bahsediyoruz. Denilen o ki 14 Temmuz'daki bu BRICS zirvesinde BRICS'in başkanı Türkiye'nin de üye olmasını istiyoruz dedi. Türkiye, Suudi Arabistan diyerek bunu koydu. Mısır diyerek bunu ortaya koydu. Bu üç ülke ama Türkiye'nin de mutlaka üye olmasını istiyoruz dedi. 2018'deki BRICS zirvesinde de davet edilmiş Cumhurbaşkanı Erdoğan ve 2018'de verilen o BRICS fotoğrafında, aile fotoğrafında Cumhurbaşkanı Erdoğan da vardı. Şimdi bunun kıymeti harbiyesine bu BRICS ülkeleri devasa ekonomiler, önümüzdeki yıllarda 2050 perspektifinde dünya hakimi olacak son derece önemli güçler. Şu andan bakıldığında ise bir değer sunuyor üyelerine. Nedir o? 100 milyar dolarlık bir havuzları var. Bu üye ülkeler finans sistemlerini kırılganlıklarına karşı korumak için bir araya gelen daha ziyade ekonomik bir örgüt, ekonomik dayanışma, finansal dayanışma örgütü. Eğer burada bir sıkıntı yaşarsanız, misal işte Rusya'nın yaşadığı, misal Türkiye'nin de şu anda yaşadığı bir döviz dalgalanmasına karşı bir rezerv sıkıntısı olursa BRICS'in havuzundan işte 100 milyar dolara kadar bir orada havuz var. Onun içinden çekme garantisi var, olanağı var. Şimdi bu BRICS nedir diye bakalım. Çünkü iddia o ki bugün Putin Erdoğan'ı BRICS'e katılmaya da davet edecek. Bunun sonuçları ne olur? Bu mantıklı bir seçenek mi diye de soracağız ama bir bakalım. Söyledik, kuruluşun amacı üyelerinin mali istikrarını sağlamak. Az önce aktardım, çeşitli her ülke kendi ölçeğine göre katkıda bulunduğu bir havuz var, 100 milyar dolar. Bu 5 ülkenin büyüklükleri dünya için, dünya ekonomisindeki anlamı yeri deyince Brezilya, Rusya, Hindistan, Çin ve Güney Afrika dünya nüfusunun %40'ını oluşturuyor. 5 ülke. Tam %40 nüfus bunların elinde. Küresel gayri safi yurt içi hasılanın yaklaşık %25, dörtte birine sahipler. İşte az önce söyledik, toplam sermayeleri 100 milyar. Dünya tarımının işte şu anda bu tahıl krizinin önünün açılmasındaki en önemli etken dünya tarımının büyük bir kısmı bu ülkeler tarafından gerçekleştiriliyor. Bunların bir şekilde sistemden kopması çok büyük bir kıtlık tehlikesi manasına geliyor. Ve dünyadaki maden rezervlerinin %60'ına sahipler. Şimdi böyle bakıldığında bu da bir iddiaydı. Tabii ki bu Türkiye için Rusya hep ister Türkiye'yi yanına çekmek, Batı ekseninde bir çatlak oluşturmak için. Bu Türkiye için bir seçenek olur mu? Bunun gündeme geleceğini düşünüyor musunuz? Bir soruna yol açar mı? Manalı mı Türkiye için?
Kime sordunuz?
Sayın Karakuş, size efendim.
Ha, buyurun. Ya şimdi ben şunu söylemek istiyorum. Tabii ki malumunuz aynı zamanda Şangay Örgütü de vardı zamanında. Şangay Örgütü'ne girme konusunda efendim Türkiye'nin bazı girişimleri de söz konusu olabildi. Tabii ki doğrudan hükümet çapında olarak söylemiyorum da. Ama şimdi BRICS'te tabii ki yani malumunuz bu örgüt daha çok ticari konumlarla ilgili örgüt olduğu için Türkiye'nin de parasal sıkıntısı olduğunu mutlaka görüyorlar.
Tabii.
Bunu daha yani gizlemeye gerek yok. Gizlesek de onlar görüyor. O nedenle Türkiye'den acaba efendim buraya girmeleri söz konusu olabilir mi diye. Tabii oraya girersek büyük bir o BRICS'in aynı zamanda işte Suudi Arabistan, Mısır'ın da girmesi söz konusu olursa elbette bu çok güçlenmiş bir örgüt haline gelecek. Elbette Türkiye'nin girmesini isterler. Fakat yani bugünkü işte Ukrayna, Rusya savaşı, ondan sonra Tayvan'la ilgili bu gerginlikler söz konusu olduğu ortamda sizin fazla oynama müsaadeniz yok. Yani siz anca bir yerde çok fazla böyle harekette bulunma imkanına sahip değilsiniz. Yani Mustafa Kemal Atatürk'ün revizyonist olmayın, Ondan sonra dostluklar kurun olayı var ya, burada da şimdi bizi revizyonist yapıyor konumuna sokmak isteyen bir Yunanistan olduğunu daha önce hep konuştuk.
Tabii. Evet.
Evet, Yunanistan küçük bir ülke, zayıf bir ülke, onu gayet iyi biliyoruz. Ama bir yerde Batı'yı da Amerika Birleşik Devletleri'ne de arkasına almış bir devamlı surette olayları o şekilde yaratan bir ülke olduğu için Türkiye'nin özellikle çok daha dikkatli hareket etmesi gereken bir konumda. Şimdi sırası değil. Belki daha uygun bir zamanda BRICS'le ilgili ne bileyim teşebbüsleri söz konusu olabilir. Batı'yla bazı ilişkiler kopma noktasına gelirse.